Poligun Store YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün H X on bir otuz bir yani Hi-Capa'mıza bakım nasıl yapılır bunu anlatacağım. Öncelikle tabancayı sökmek gerekiyor. Sökerken dikkatli olunması lazım. Şurada birinci çentik, ikinci çentik var. Tabancamızın slide düşürme mandalını ikinci çentiğe getiriyoruz ve arkadan bastırıyoruz. Bastırdıktan sonra buradaki mandalı alıyoruz ve üst sürgüyü çıkarıyoruz arkadaşlar. Temiz bir bez yardımıyla gördüğünüz gibi şuradaki rayların arasındaki pisliği alıyorum. Aldıktan sonra yine Poligun Store'dan alabileceğiniz yağ ile bu rayların arasına iki damla yağ bırakıyoruz. Çok fazla yağ sürmenizi tavsiye etmem. Ve ondan sonra yine aynı şekilde mandalımızı ikinci çentiğe gelecek şekilde koyuyoruz ve tabancamıza bakım yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.